Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar lol bebekli topu aldım. Çok güzel. Oyuncaklara bakın arkadaşlar. Daha önce burada vlog çekmiştim. Tekrar gösterdim. Uzun zamandır vlog videosu gelmiyor. Çok güzel bir top arkadaşlar. Çok seviyorum lol bebeği. Barbie'leri, Elsa'ları çok seviyorum. Oyuncak hastasıyım benim biliyorsunuz. Kalbim böyle. Size hepsini göstereceğim şimdi. Özdilek'e geldim böyle. Normalde çok vaktim yoktu ama. Vallahi geldim <laughs> arkadaşlar. Şu topu güzel değil ama. Vallahi evci diye bayılıyorum normalde. Çok güzel değiller mi ya? Bana şunları alan birisi olsa. Saatlerce oynarım arkadaşlar. Saatlerce. Sanırım bu toptan sadece iki tane kalmıştı. Büyüğünden kalmamıştı. Bir tanesine yetiştim arkadaşlar. Elsa da var ama ben LOL bebeği de çok seviyorum. Sonra bir tane de şey alacağım. <laughs> Elsa'lı alacağım. Çok güzel. Hani oyuncak hastasıyım arkadaşlar. Beni parktan tanıyanlar olabilir. Şunun güzelliğine bakın, Prenses Sofia. Daha sonra alacağım arkadaşlar. Daha sonra başka bir şeyler alacağım. Çok güzeller arkadaşlar. Polly Pocket'lar. Ben normalde pek vaktim yok ama 1-2 saatim arada yeter servise. Biner geri döneriz arkadaşlar. Bir değişiklik yapalım dedim. Yani bir kere gelip işte de uzun zamandır vlog çekmedik. Sonra şaka da çekeriz. Arkadaşlar ya o kadar güzel ki lol bebek ya. Hiç lol bebeğim olmadı peluş oyuncak dışında ya. Bakın. Yani keşke olsa, Barbie'm olsa, lol bebeğim olsa. Belki bana kız diyenler olabilir ama diyebilirsin, sorun değil. Evet diyebilirsiniz. Ben kızım yani. Ya çok güzel arkadaşlar ya. Bakın bunlar var. Size biraz vlog videosu çekmek istedim. Uzun zaman oldu. Pandemi süreci. Yani biliyorum slime istiyorsunuz, onu istiyorsunuz ama biraz daha sabredin. Söz yapacağım. Arkadaşlar söz. Söz yani. Bakın şunların güzelliğine bakın. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Güzellik seti. Yani arkadaşlar yarım saat otobüs bekledim. Ben bu arada futbolu sevmiyorum. Haberiniz olsun. LOL bebekli bir yastık beğendim ama ne kadar en son bakacağım ona. Arkadaşlar geldiğime çok sevindim. LOL bebekli aldım. Bu sefer çok dikkatli oynayacağım bunu çünkü arkadaşlar bununla benim arkadaşlarım futbol oynuyor. Bu sefer dikkat edeceğim. Bakın bunlar var. Şöyle çekeyim. Videomuzun süresini iyi kullanalım arkadaşlar. Şöyle bakın.
Ya lol bebek ya. Normal lol bebeğim hiç olmadı benim, biliyor musun? Hiç alamadım, param yetmedi. Yok. Bakın şöyle göstereceğim. Ben 10. Hiç olmadı arkadaşlar. Hele Baby Alive'ın da çok olsun istiyordum ama inanın yani hiç. LOL Light Pets. Gördüm arkadaşlar. Barbie'nin güzelliğine bakın. Ben bunu en sevdiğim Barbie bu. 100-200 lira arkadaşlar. Barbie'nin karavanı. Arkadaşlar bir oyuncak almak hani gerçekten çok zor. Şunun saçlarına hayranım. Ah, benim olmalıydın sen. Çok tatlısın. Ah, bir Baby Alive'ım olsaydı o bile yeterdi. Alan olmadı ki. Düşünsenize bana Baby Alive aldıktan mutluluktan bayılırdım arkadaşlar. Yani öyle bir sürpriz olsa ya da pony alan olsa bile yeterdi bana. İnanmıyorum, bu fışkırtıcı. Pardon arkadaşlar. Oyuncak gördüm mü dayanamıyorum, kusura bakmayın. Belki aranızda beni sevmeyenler olabilir ama benim normal halim arkadaşlar. Ben bunlarla oynamıştım bu arada. İdil'cim canım kardeşim, uzun zamandır görüşemiyoruz. Ama seni unutmadım. Şu süreç geçsin, ya bir süreç geçsin geleceğim. Buraları çektik zaten. Arkadaşlar çok güzeller. Çek çek bitmiyorlar yani. Ne diyeyim ya? Bak buraları çekmedik. Play-Doh. Çok güzel. Saça bakın. Oyun hamurum vardı da nereye koydum? Şuraları çektik sanırım. Fisher Price. Çok hızlı göstermeden şöyle videomuzun süresi de yetsin. Diğer şeyler yiyecek onu da pek bence gerek yok. Pop, Pikmi Pops'lar var. Bunlar var. Gerek yok şimdi, alamayan var. Şey yapan var, gerek yok yani. İnanmıyorum Frozen. Ya anne alma. Pardon arkadaşlar. Çok güzel şurada. Bu ne? Aktiviteli peluş tilki. Karga ile tilki. Karga nerede acaba? Çay seti. Of, bunu alan olsa kesin oynardım.
Şöyle bakın işte bunun dondurma şeyleri bile var. İnşallah videomuzun süresi yeter. Biraz da diğer tarafları gezelim. Yavaş yavaş gidiyorum, merak etmeyin. Barbie'leri çektik zaten abi. Ponyler var. Ah ki Cumhuriyetçi arkadaşlar. Şu top patlamasaydı. İnanın var ya. Neler alacaktım ben. İnanmıyorum. Elsa'lı benim olmalısın. Pardon. Arkadaşlar pardon. Pardon, yine kendimi kaybettim. Pardon. Buraları zaten çektik. Nereye çekmedik? Buralara daha önce vlog çektik sizde ama. Yine görmeyenler için. Bu arada 5-6 dakikam süremiz kalmış. Çok geç kalmayacağım, sonra eve gideceğim. Yemek yiyeceğim, sonra parka gideceğim. Çok güzel. Bak. Ya sen ne tatlı bir şeysin. Pardon arkadaşlar. Bu arada ben daha önce YouTube'da arkadaş kriterlerimi saydım. O arkadaş kriterleri dışında arkadaş olmuyorum. Sihirli boyama seti, bu sihir yapıyor. O kadar evcilik oynarsam. Böyle arkadaşlar bakın. Keşke bir hafıza kartı alsaydım değil mi? Arkadaşlar hafıza kartı almadım. Çok pişmanım, yemin ediyorum. Gerçekten pişmanım arkadaşlar. Bunlar var işte, Elsa, Karlar Ülkesi. Elsa çok seviyorum seni. Pardon arkadaşlar. Buralar var işte bakın. Yağ şeyleri falan var. Buralar var. Snorkeller var işte. Sonra şaka videoları gelecek de şu. Çok yoğun çalışıyorum arkadaşlar parkta gerçekten. Hepsini çok seviyorum biliyorsunuz. Piller var işte, pili göstermeye zaten gerek yok. Şöyle göstereyim. Niloya var. Nilo'yu da çok seviyorum. Tosbi mesela.
Mete'yi. Aa baba. Porselen boyama. Şöyle bak buralar var. Güzel yerleri size çekmek istiyorum da. Bakın mesela şöyle. Uzaktan çekince daha güzel görünüyor. Yakından çekince bazen göremiyorsunuz. Tokalar var. Pardon. Toka. Aa. Ayol. Barbie çok güzel. Bu da Piglet arkadaşlar. Hafıza kartları. Necati sen nereden çıktın? Arkadaşlar. İşte videolarda benim gerçek halimi görüyorsunuz. Bu benim normal halim arkadaşlar. Hani benimle arkadaş olmak isteyen ise oyuncakları sevecek, çocuklar sevecek. Yoksa asla arkadaş olmuyor. Asla diyorum. Yani futbolu sevmesin ama. Futbol saçma bir şey. Bana göre futbolu sevmesin. Lütfen yani. Rica ediyorum futbolu sevmesin. Ama Barbie'leri sevebilir. Lütfen yani. Şu kaykaylara bakın. Şu bebek de çok güzel mesela. Toplar var. Oyuncaklar gösterdim. Ya lol bebekli top buldum burada. İnanamıyorum yani. Hiç beklemiyordum. Özdilek'e gelin mutlaka. Elsol da çok güzel ama. Lol bebeği ben çok çok seviyorum. Hani bez bebeklere koy. Bakın şöyle çekeceğim size. Görüyorsunuz. Özdilek'e geldim ben. Şimdi geldim pardon. Yok uçarak geldim. Ay. Bu arada asla küfür etmeyin. Edenlerle arkadaş olmuyorum. Bakın şöyle biraz da buraları çekelim. Böyle. Çöp kovası var. Çöp kovası ne işe yarıyorsun sen? Son. Pardon. Pardon, pardon arkadaşlar. Yine Arda abiniz oyuncak görünce ne oldu anlamadım ben de. 50 saniyemiz kalmış. Teşekkür ederim. Şu oyuncaklara bakın arkadaşlar. Şu Özdilek'in girişi bu arada. Bakın. İşte çaylar falan var. Yiyecekler var. Bunlar var. Bu içecekleri sevmiyorum zaten. Görmenize gerek yok. Şu oyuncaklar çok güzel. Yani minişlerle bile oynarım arkadaşlar. Yani. Çikolatalar var.
Çok tatlısın. İnsanlar da bana bakıyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın şöyle çekeyim size. Orada videomun süresi. Umarım kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsınız.